Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte animatör Alparslan'ı ifşalayacağız. O da gördüğünüz gibi velet kanal Roblox Kuzey yapmış. Beni ifşalamış. Ama o beni ifşaladı. Ben onu ifşalamadım. Olmaz. Ya. Burada diyor ki, ben size kısacası anlatayım. Tim Zizi ne alakalı? Boş ver. Burada arkadaşlar videodan sonra izleyeceğim şeyim var. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Bugün biraz öksürüğüm var. O yüzden böyleyim, yoksa olmam böyle. Böyle. Gitmiş benim kanalımdan. Şöyle kanalınız popüler diyeyim. 80 görüntülenme iyi. En az 5 görüntülenme. Karne tiplemeleri. Skibidi tuvalet bulma. Böyle işte arkadaşlar popüler liste. İlk yüklenenler. 5 dakika önce bir video yükledim. Bak. İlla ben böyle video gelince şurada arkadaşlar Hydra Toilet, burada da Hydra Toilet. Neyse biz konumuza geçelim. Şimdi burada bir detay var. Ama siz bulacaksınız. Videoda değil, bu videoda.
Gitmiş burada videoma laf etmiş. Videomun tamamını izleyip gelsin arkadaş. Bir de diyor ki F11 çeker insan. Bende F11 bile yok. Nasıl çekeyim? Arkadaş. Bir an beynimi kaybediyorum bununla konuşurken. Videolarını izlerken bu videosun mesela. Sonra böyle kayrağı almışlar. Bir de diyor burada benim bir günün videom var ya, nerede? Aşağıda. Arkadaşlar bir de bu kapak fotoğrafını laf etmiş. Ben ilk defa falan kapak fotoğrafı yapmıştım. Sonra yapmamaya karar verdim. Burada da benim bir günümde tanımadığım insanlarla RP yapmama karışıyor beyefendi. Buradan ya bunu laf ediyor, Allah Allah. Sana ne be? Sana ne? Sanki kanalımın sahibi sensin. Sana ne benden Allah aşkına? Burada gitmiş PT1'ime karışıyor. Skibidi Toilet ben seslendirdim. Buna karışıyor. Arkadaş ne alaka karışıyorsun be? Karışmasana. Velet kanal yazmış. Ben hatta ya da ben size detayı direkt söyleyeyim. Şurası. Hatta ben Alparslan izliyorsa gittim. Ya bunu kaldır gitsin artık, önemi yok. İlk bakmıştım, buldum zaten. Önemsiz bir şey. Değersiz bir önem. Siz. Hatta bana Discord'da gittiler. Sövdüler 3 kişi, Allah Allah. Ben tek kişiydim. Nasıl dayanayım arkadaş, Allah Allah. Sen de bir bildim. Hatta yazayım ki. Bunu yazmayayım.
Allah. Heh, oldu. Epilepsi falan filan. Ben o kadar. Arkadaş Allah. O kadar beğenmiştim bunu. Burada gelsin yüzüne de söyleyeyim. Sevmiyorum Kuzey'i demiş. Ben de sordum. Ben ilk günden beri sevmiyorum. Ben de şimdi sevmiyorum demiş. Tamam anladım. Barışınca seviyor Alparslan. Ama bu ise gittim ben Discord'dan arkadaşlık mı? Yok. Engelleyeceğim bundan sonra. Engelledim. Sonra burada bugün denize gittim. Minecraft 2. PT'yi çekmek istedim. Alo ses 10 dakika işim vardı. Geldim. 40 dakika işim varmış yani. Ah. Ne bileyim öyle. Sonra gitmiş 10 Robux vermiş Black Rob Edit'e. Yani nerede? Şu. Bunu görüyorsanız Black buna 10 Robux vermiş. Ya da abisine yaptırmıştır. Bir de diyor ki tamam Temmuz olunca hani gelecektin? Yüz yüze 1v1. Ne oldu aslan parçası yazdım. Geleceğim bir hafta sonra geldiğimde adres vereceğim. Gel gelebiliyorsan. Allah. Bir de burada bana Ya kapatıyor dedim. Aslında ben başlatmadım. O kendisi kaşındı. Hatta benim kanıtım var da video dışı o video olduğundan şey yapamıyorum. Gösteremiyorum. Aslında anında mesela o zaman hızlı bir şekilde geçeceğim. İnşallah görmezsiniz. Ya burada sövüştük, mövüştük, toksitlik, moksitlik. Bop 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 bop. Bu değil. Bakın. Şimdi böyle. Bizim arkadaş grubumuz var. Dino Mert, Animatör Alparslan. Bayağı geniş de. Sonra onlar yazınca herkes cevap veriyor. Ben yazınca kimse cevap vermiyor. Kimse görmezden geliyorlar. Tabii siz yazınca sunucu yazıyor. Ben yazınca Safari çölü sunucu. Doğru. Vay aslanlar Safari'ye dönmüş sunucu. Doğru. Doğru, ne yapayım ne yapayım ne yapayım. Spam 5 dakika mute dedi. Ya böyle salladım falan filan. Toksit moksit dedim. Öyle. Git. Aslında arkadaşlar ben elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Benim F11 tuşum şu an F11'e tıklıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu an F12 ve F11 benim böyle. F11 parlaklık kısıyor, F12 parlaklık açıyor. Hatta DM'den yazdım.
Yarın foto atacağım buradan derken F11 tuşu mu? Dedim. Cimer'e gidiyorsun eğer koyarsan. Ne yapayım ya? Sanki benim hiç hesabım yok. Bu hala geçerli. Bu geçerli. Buradan istediğim gibi hesap açabilirim. Beni bulur mu? Bulamaz. Ve adımı da söylemem kimseye. Discord'u da kapatırım alttan. Bir daha da bakmam. Beni banlatırsa video çekerken. Ama ismimi sallarım. Sesimi böyle yaparım. Ya kalınlaştırırım böyle ya da inceltirim. Oğlum sen o yollardan geçerken Alparslan biz dönüyorduk. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ne olur. 25'ten 22'ye düştüm. Bu Alparslan bozuntusu, Kayra bozuntusu. Su. Zaten şey bir de neydi? Bir de seninle de görüşeceğiz. Lan kutu nerede? Ana ben abonelikten çıkmıştım değil mi? Yo. Ben neden bunları takip ediyorum? Eğer izliyorsa şey yapmak için. Bunlar benim hakkımda bir şey paylaşıyor mu diye. Kuta YouTube Burak. Burak Bey'den sonra değiştirdi. Burak yardımı şuradan görebilirsiniz. Burada iki edit yapıyor. En güzel edit yapan benim diyor. Buradaki doğru şeyler ben. Yorumcu. Benimle MC oynayacak var mı? Yani Minecraft ben oynarım. Olay arkım olacak DM gel diyor.
Şu an önceden böyleydi. Herkes oturuyor, bakıyor. Kendisi yazıyor. Dino kaslı, noob ama kaslı bozuntusu ses hemen bunu duyuyor. Dino ise sesi hemen bilgisayarı açıyor. Babasından izin alıp. Allah Allah. Sen benden önce açabilirsin kanalını, benden fazla abone yapabilirsin. Ama ben kendi ellerimle yapıyorum. Boş ver. Kendi. Ben her Discord'dan arkadaşımı artık ben görebilirsin. Geldi başkanın sunucusu Numacer'in, Samet Karataş'ın, Kaiser ve Sempatiko vardı da onlardan banlandım. Sempatiko'dan yanlışlıkla küfür etmiştim. Bir de Kaiser'den, hatta şöyle açayım şuradan Kaiser'i. Eğer banlandıysam Kaiser'de ne güzel MC oynuyorduk ya. MC oynamayı özledim. Animatör bozuntusu. Neyse arkadaşlar, bitirelim videoyu. Bay bay demiyorum. Çünkü sinirlerim tepeme arttı. Gitmiş diyor ki bir de. Nerede bu değil? Kendi kanalıma gideyim. Bir de bunu attım 20 dakika önce, kimse görmemiştir herhalde. Video kararı iyi. Tower Battles App 1'i. Ya artık arkadaşlar çok çekmek isterim ama arkadaşlar burada gizli videolarım var beğendiğim. Kendi videolarımı da beğeniyorum. Çünkü beğenmemezlik yapmıyorum.
Bir de arkadaşlar 720 görüntülenme var. Bunu bir bine çıkardığımızda sizlerle birlikte Among Us videosu yapacağım. Sahte bundan yapacağım. 1000 görüntülenme olunca. Ben bakacağım. Bu ne? Boşver. Hadi bay bay. Buradan animatör bozuntusuna sesleniyorum. O bozuntunu biraz ozuntu yap. Animatörcüm. Gelmiş. Bugün sese geldim. İki sese hemen her yerini oynatıyor. Diyor ki sen Cimer'e veririm falan filan. Neyse kaydı durduruyorum. Hadi bay bay.